Bugün size bisküvitten değişik bir çocuklarımıza sevimli bir pasta ev yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bisküvit, ayıcıklı şeker, şu topik şekerden aldık, biraz pudra şekeri, biraz da şunu da şeker olarak çatısında kullanacağız. Tamam mı? Size daha sonra yapım aşamalarını bir bir anlatarak göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu an altı böyle muhallebi sürdük kaynatıp. Sonra üstüne de, sonra altına da böyle şey koyduk.
pudra Şekerlerini de kar haline getiriyoruz. Şu anda sanki kar efekti veriyoruz birazcık eve. Ondan sonra şöyle yapalım arkadaşlar.
Sonra süs olarak şu hariboları da koyacağız.
Evet.
Ve sonra ve sonra bunları da insanlar yapacağız.
şeker evi haline
Şu an süslüyoruz böyle.
Süsleme tamamen size kalmış arkadaşlar. Böyle şekerden şey yapabilirsiniz. Çocuklarınız çok severek görseli çok güzel olan bir ev haline dönüştüreceğiz şimdi bunu. Şunlar da minik ayıcıklar.
Bunlar da insan olacak.
Hı hı. Haribo şeker olarak bunları da böyle koyuyoruz.
Bu arada farklı bir tane daha yapacağız. O da burada.
Evet. İki kardeşler ya, ikisine de yapmamız lazım. İki kardeşin ikisine de yapacağız. Şöyle ayıcıkların oturma yerine yapacağız.
Üstten böyle, yandan böyle, diğer yandan böyle.
Şunu da birazcık, şunun şekerinden bulamadık da bunun şekerini alacağız şimdi birazcık. Bu bisküvitin de şekerini alacağız şimdi. Çatıya kullanmak için birazcık marshmallow'sunun şekerlerinden birazcık böyle böyle kullanabiliriz. Kullanabiliriz. Ama fazla çıkmadı. Ben daha iyi çıkar diye düşünmüştüm ama çıkmadı. Aslında ben tamamen amacım şu şekerleri almaktı ama neyse, çıkmadı.
Neyse.
Bunu da böyle yapalım o zaman. Ayıcığı da şöyle koyalım tekrardan. Üstüne şuraya da bir ayıcık koyalım. Şunları şöyle tabağın şurasını görselini şöyle yapalım. Şuraya da birazcık daha şöyle Muhallebelerden kar efektinin üstüne doğru koyalım.
muhallebi. Böyle kapı falan da yapabilirsiniz. Çit kapısı.
Evet, kapısı da oldu. Hatta kar bayağı şey olmuş. Çatısından karlar akmış gibi şekerlerini döküyoruz.
Şimdi koy.
Evet, bitmiş hali böyle arkadaşlar. şeker evimiz.
Sizce nasıl Oldu?
Bu bizim şeker evimiz. Şöyle çek.
Bence güzel oldu. Siz de yorumlarınıza tahminlerinizi yazın o zaman.
Evet, şimdi bize tahminlerinizde nasıl yani yorum yazabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Çocukların çok seveceği bir şey oldu bu. Şeker ev haline geldi. Hoşçakalın.